Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Zaten videonun konusu bu. Kapaktan da görebilirsiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Hayatta kalmaya gireceğiz. Orada işte hayatta kalacağız. Bugün. Sonra yeni videolar da yayınlayacağım arkadaşlar. Durun, hesap açılsın. Şimdi son hesap açıldıktan sonra giriyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen hayatta kalmamıza girelim. Bu <clears throat> robot <laughs> robot derken yani öyle yazdım çünkü köy çıkıyor. Bu yani bu sürümde işe yarar mı bilmiyorum. Öylesine canım istedi. Yükleniyor. Yükleniyor. Yüklendi. Evet arkadaşlar, geldi dünyamız. Şimdi ilk yapacağımız şey ağaç kazacağız. Arkadaşlar. Ağaç hemen kazmaya gidelim. Kazma diyorum. Ağaç kazalım diyorum. Kıralım diyeceğim tabi. Ağaç kazılır mı abi? Tamam. Tamam, kazma diye bir şey var da. Kazmayla eğer kazarsak ne olur? Evet, çok çok değişik bir şey. Dur bir dakika. Sandık var mı bir yerlerde? Ben bonus sandık şeyi açmıştım diye biliyorum. Lan atlasana. Deli ya. Atlamıyor buton. Bakın şimdi arıyoruz. Nerede? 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 Evet, sandığı çok güzel kaybettim. Şimdi sandığı kaybetmeme challenge oynarken ben. Ona be. Öyle. Evet, artık konuşamıyorum. Dur. Evet, şimdi biraz susmam lazım. Yoksa keyfi kaçıyor. Neredesin lan? Evet, sandığı kaybettik. Dakika bir gol bir sandığı kaybettik. Aferin bize. Evet, ölmeyi becerdik şimdi. Şimdi ölmeyi becerdik. Burada mı lan sandık? Ha, burada. Yemin ederim burada. Sandık. Evet, alalım hemen eşyalarımızı. Evet, tabii ki kıracağım. Adam dediğin kırar oğlum. Evet, adam dediğin böyle kırar işte. Evet. Evet, alalım şimdi eşyalarımızı. Meşaleyi de alacağım.
Evet, şimdi aldık da. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Anam. Gidiyoruz tekrar. O demir buldum. Vallahi demir buldum. Dur ama demir bulsak bir şey olmaz çünkü kazmamız yok. İlerleyelim. Kazmamız yok diyordum. Tamam. Yine ayva yedik. Tamam. Tamam, kazmam vardı ama kazmak istemiyorum. Çünkü kazmak istemiyorum. İstemiyorum işte. Şimdi ilerliyorum. Oğlum bu ne lan? Portal gibi bir yer. Düştük düştük. Tövbe tövbe. Oyunda sürekli kazıp duruyor arkadaşlar. Ve neredesin lan? Aha, portal bulduk arkadaşlar. Portal bulduk. Evet arkadaşlar. Portal bulduk ve öldük. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Portalı kaybettik. Yeni doğma noktamız burasıymış. Ay, kim ayarladıysa bunu. Evet. Evet. Öl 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 konuşamıyorum. Ölmememiz için eğer öldürürsek yine burada doğarız. Bak beni burada doğdurma yani. Çok saçma bir şey. Şimdi oğlum biz nereye gitmiştik? Ha, arkadaşlar daha şey bile yapamadık. Kazalım artık. Evet arkadaşlar, acele etmem lazım. Çünkü videonun süresi çok azaldı. Birazdan video bitecek. Evet, şunları toplayak mı? Evet, video burada bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz.